Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kümesimize dün Wyandotte aldıydık. Dün almış olduğumuz Wyandotte'lar. Hayvanlar açık alanda gezdiği için kümesimize geldiğinde biraz stres yaptılar ve o yüzden sabaha kadar bugün susmadılar. Bakalım alışacaklar inşallah. Bu arada Wyandotte civcivi ve Wyandotte yumurtası biriktirilir isteyene. Değerini verene de 4+1 veya 5+1 şeklinde anaç takım olarak satılır. Bilginiz olsun. Mavi oyalı Wyandotte'larımız. Şöyle tekrardan göstereyim. Burada taylerimiz var. Taylerimiz de Wyandott'lar geldi diye strese girdi. Şimdi bunlara folluk yapacağız bugün. Bugün folluk yapımı olacak. Tamam bulursak. Siparişlerimiz var. Siparişlerimizi toplayacağız. Bakın bir tane yumurta yapmış. Hemen kırılmadan o yumurtayı da alalım. Wyandotte yumurtası. Şöyle bunlara bir folluk yapmamız şart bugün. Dediğim gibi hayvanlar stres yapıyor. Şu anda acayip derecede stresliler. Burası da 5+1 takım. Ve aynı zamanda yumurtlayacak yer de arıyorlar. Bakın şu anda. Horoz aslında yumurtlayacak yeri bulamadığı için hayvanlara gösteremiyor. Yani buraya yumurtla diyemiyor. O yüzden bir folluk acilen yapmamız şart. Bir hafta böyle tutacağız hayvanları. Bir hafta sonra artık damda salacağız. Yani salıp gezeceğiz. Şu anda salamıyoruz kaçarlar diye. Maşallah her biri çok güzel. Yumurtası da böyle. Yani yaklaşık bir 68-65 gram gelir. Burada 5+1 takım. Burayı da verebiliriz isteyen olursa. Değerini veren arkadaşlara burayı da satarız. Biliyorsunuz biz önceliğimiz kendimize. Ama hakkı da geldiğinde gözü kalmasın diye kimsenin değerini veren arkadaşlara hayvanlarımızı veriyoruz. Şimdi biliyorsunuz burada yarkalarımız var. Son kalan yarkalarımız. Bugün burayı da bir temizleyeceğiz. Bugün çok işimiz var aslında. Taban zemini temizleyeceğiz. Çünkü artık koku yapmaya başladı. Yaklaşık burada bir 30-40 tane paçalı tavuğumuz kaldı. Temizledikten sonra Sussex'le Buff Sussex Plymouth getireceğiz. Buraya bir bit ilacı sıkacağız. Bunları sıkarken hangi bit ilacını kullandığımızda söyleyeceğiz, yazacağız, edeceğiz. Ondan sonra halledeceğiz. Şimdi buraya bir yem dökelim. Evet, şu anda etlik yem vereceğim hayvanlara. Şöyle dökeceğim. Burada yesinler.
Normalde yemlimiz var. Bilerek buraya döküyorum ki alttaki dökülen yemleri de yesinler. Sonra kümesi hep birlikte temizleriz. Bugün burada astroloplarımız var. Burada gönderecek olduğumuz 2+1 astrolopumuz var. Bunların da yemini suyunu vereceğiz. 3 tane astrolop kaldı burada. İsteyen arkadaşlar 2+1 şeklinde diğer astrolopu da takım halinde veririz. Geldik buraya. Burada Hintimiz var. Bir abimizin geçici olarak getirmiş olduğu Hint. Yaklaşık 1,5 yaşında. Bu Hint'i de bugün yarın herhalde teslim alır abimiz. Evet, burada güvercinlerimiz var. Taklacı yavru güvercinlerimiz. Maşallah. Burada gidecek olan hayvanlarımız var. Yerimiz gitgide daralıyor. O yüzden bir an önce bunları da göndermemiz lazım. Müşterilerimiz ödemelerini gerçekleştirdiği takdirde bunları göndereceğiz. Ödemesi tamamlanmayan siparişler var. Bakalım onlar da ödemelerini tamamladı mı bunları göndereceğiz. Light Sussex'le rırlarımız var. Light Sussex'le rır var. Bunlar da şu an güncel olarak satışta, bir aylık olarak satışa sunduk. Bakalım bunlar da Allah'ın izniyle yine yola çıkacak. Light Sussex'te rırlarımız. Ross 308 etlik civciv burası. Yaklaşık bir 60-70 tane Ross 308 etlik civcivimiz var burada. Maşallah. Broiler diye geçer. Broiler Ross 308 diye geçer bunlar. Bir diğer grubumuzda Ligorin. Burası full Ligorin arkadaşlar. Biliyorsunuz Ligorin tavuklar 4,5-5,5 ayda yumurtaya başlar ve en çok verimli olan tavuk türlerinden biridir. Az yer çok tüketir Ligorinler. Sizler de bu güzelim Ligorin yavrularını almak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. El yapımı kuluçka makinamız var. Bu sefer bıldırcın yükledik. Bakalım bıldırcın çıkımında da sizlere video aktarımı yapacağım, video çekeceğim. Güzel bir çıkım alırız inşallah.